Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Benim doğum günümde anneannem değişik bir kocaman bir araba yıkama aldı.
Evet, renk değiştiren Hot Wheels Oto Yıkama. Şöyle bir çekelim yakından.
Evet.
Çocuklar bakar mısınız şuna? Ay bir de arkasını çevirir misin babası? Anneannesinin doğum günü hediyesi. Çocuklar bu garajın içerisinde bakın soğuk soğuk taraf, bir de sıcak taraf var.
Bir de bir şehri var burada.
Ee, bunların üzerine soğuk sıcak su döktüğünüz zaman renk değiştiriyormuş. Bakalım biz de merak ettik. Hadi babası açalım.
Hadi bastır. Buraya bastır.
Göksel aç bakalım.
Dur.
Bunu makasla mı kessin?
Bak buraya bastır.
Allah.
Dur yavaş yavaş açalım. Düzgün olsun.
Hadi acele et.
Açtım bile.
Kutuyu yırtmayalım, resmine bakarız yaparken, tamam mı? Dur ben yardım edeyim.
Baba aç. Hı.
Dur acele etme, acele etme, yırtılmasın. Kutu düzgün kalsın. Sonra resmine bakarak aynısını yapacağız, tamam mı?
Hot Wheels'ı verin.
Göksel bakayım.
Böyle bak, kutunun açılma yeri var.
Hot Wheels nerede?
Ay Göksel bugün çok güzel gözüküyorsun. Ay bir tane kullanma kılavuzu çıktı çocuklar bakın. Paketi şu anda açıyoruz. Paketin içinden ne çıktığını bakacağız.
Parçalarını çıkartalım.
Bakalım şuna babası şöyle koy bakalım bir boydan çekelim onu. Neler koymuşlar.
Babacığım şunu çıkartır mısın?
Biz buraya buzumuzu getirdik. Sıcak suyumuzu getirdik.
Aa, bakın.
Bakalım.
Hot Wheels şehrinin bütün...
Bakın burada başka bir şey daha var. Bu başka bir Hot Wheels herhalde.
Ha.
Bakın.
Dur oğlum,
Baksana baba, çok değişik.
Bakın bunun içinden çıkanlara bir bakalım çocuklar.
acele etme.
Bakın böyle bu şekilde çıkıyor.
Dur bak, dur.
Bakalım Göksel bir dakika bekle.
Dur yavaşça
Ben
Babana bir yardım edeceğiz.
çıkara.
arabayı çıkart.
Tamam birazcık bekle canım.
Şöyle yavaşça çıkaralım.
Evet yavaşça çıkarttık. Aa zaten bakın bu şekilde çıkıyor.
Şimdi Hot Wheels'ı çıkartma zamanı.
Evet. Bakalım başka neler var içerisinde.
Hot Wheels var. Şunları çıkartalım.
Göksel şu anda hepsini teker teker çıkartıyor çocuklar.
Hızlı hızlı. Onlar çabuk.
Anneannesinin, dedesinin altıncı yaş günü hediyesi.
Bu çok özel bir hediye.
Üzerindeki tişörtü de ben aldım çocuklar. İnşallah beğenmişsinizdir.
beş yüz bin dolar. beş yüz bin dolar.
Evet Göksel, o kadar yüksek fiyatlı değil. Bir bakalım arabana. Göster bize. Kameraya göster Göksel.
Çıkartamıyorum.
Babası yardım et. Bakın çocuklar görüyor musunuz oto yıkamayı? Bakalım nasıl kuracağız bunları.
Arabamı süreceğim. Ver arabamı.
Şimdi bu.
Bakayım arabaya. Göster kameraya bakayım. Çocuklar gördünüz mü? Mavi renk bir araba var. Bakalım ne renk olacak. Evet babası kur bakalım.
Şimdi resmine bakalım.
Baksana arabayı yıkayacağım. Bak şimdi.
Bakın çocuklar.
Bak şimdi arabayı yıkayacağım.
Şimdi sağ tarafa
Bak şimdi.
Göksel'cim bir dakika daha kurulmadı anneciğim.
sağ tarafa kırmızı olanı takıyoruz. Sıcak su.
Mesela baba ben şuradan.
Sağ tarafa taktık.
Buraya soğuk su.
Sol tarafa bunu taktık.
Sonra
Buna basınca ne oluyormuş acaba?
bunları
Baba burada gemi var.
bunları buraya takıyoruz. Bakalım ne oluyormuş.
Nasıl bir rengi oldu?
Göksel biraz havaya kalksana, göremiyorum seni anneciğim.
Bak şimdi böyle bir şey yapıyor.
Tamam, hayır şimdi yapma onları, daha kurmadık anneciğim. Birazcık bekle.
Bunu buraya takıyoruz.
Çok güzel.
Bunu buraya takıyoruz. Sonra bunu
Peki bu
Göksel'cim şöyle gelsen sen bu tarafa doğru.
bu gemi ne alaka?
Gemi değil o, su tankı herhalde altına su dökülmesin diye yapmışlar.
bunu böyle birbirine geçiriyoruz.
Ha, bunun altına gözüküyoruz.
Görebilir miyiz?
Bunu böyle birbirine geçiriyoruz.
Ha böyle mi?
Şöyle.
Ana. Anne bunun rengi değişiyor.
Tabii su, su değmiştir ona. Bak bakayım.
Böyle.
Bak. Rengi beyaz oluyor.
Çocuklar bakın şu anda üzerine biraz su geldi. Renk değiştirmeye başladı bile. Biraz önce ne renkli gördünüz?
Sonra
Maviydi. Şimdi mavi beyaz oldu. Demek ki üzerine su gelince iyice değişecek. Yani onun içine, bunun içine, buzun içine su atsak da o değişecek. Göksel'cim sen böyle geç bakalım. Baban yapıyor. Sen böyle geç.
Ama birazcık önüne bakınca şu şu arabayı koyuyorsunuz, tamam mı? Yükseğe koyuyorsunuz.
Tamam Göksel. Birazcık bekleyebilir misin anneciğim?
Böyle döndürüyorsunuz.
Evet ama şimdi kurulsun öyle.
şimdi bunu
Ne yapıyoruz? Alta koyuyoruz değil mi?
bunu alta koymamız lazım.
Göksel'cim.
Su dökülmemesi için bunu buraya sokuyoruz.
Bitmek üzere.
Yani bunu buradan
Öyle mi yapacağız?
pardon. Bunu buradan sokuyoruz.
Evet çocuklar gördünüz mü? Su tankı. Su yukarıdan su döküldüğü zaman aşağıya su akmaması için. O da asansör mü?
Hayır.
Bu arkasına su gelmesin diye.
Bu.
Onu nasıl takacağım? Bize kamerayı bu tarafa çevirirsen arkadan görsün arkadaşlar nasıl yaptığımızı.
Wow.
Onu da buraya takıyoruz.
Bakın çocuklar arkasına da bunu takıyoruz.
Şurada geçirme yerleri var.
Bakın şurada geçirme yerleri var.
Bu asansör ne alaka?
Tam otursun. Asansörle indireceksin ya arabaları.
Burada buraya oturtmak, ikisini de aynı anda oturtmamız lazım.
Benzin yeri var bir de.
Göksel çok güzel gözüküyorsun. Arkadaşlar kanalımıza üye olmayı ve bizi beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Arkadan başka parçası var mı?
Evet.
Arkadaşlarınızla da bizi önerin. Beraber seyredin.
Baba buradan baksana baba.
Beraber yapın. Bakalım bir kutusuna bir daha bir bakalım. Tamam mı oldu?
İsterseniz buraya yolları varsa size yolları takabiliyorsunuz.
Ha, bakın yollar varmış.
Ama bize
Kenarlarda yol yeri var.
Kenarlarda yollar varmış. Onlar yok.
Yol yeri var.
Anne şimdi
Ha, döndür bakalım.
Öbür tarafına bakabilir miyim?
Anne şimdi arabamı verin. Arabam nerede?
Bakın çocuklar. Ee, şu şekilde.
Evet. Arabam nerede benim?
Arabayı vereceğiz şimdi Göksel, bir dakika acele etme.
Şimdi
Şimdi araba e, zaten şu anda beyaz oldu. Benim elimin sıcaklığından etkilendi herhalde.
arabayı
Evet, arabayı nereye koyacağız?
Asansör. Hayır ben.
Göksel'cim bir saniye canım.
asansörü çıkarmak için bunu çeviriyoruz. Bunu çevir.
Çevirin bak.
Bu, önce bunu çevir.
Göksel çık, çık yukarı. Çevir bakalım.
Çevir, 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 çevir.
Bakın çocuklar, asansör yukarı çıkıyor ki arabayı yukarı koyacağız bakın. Gördünüz mü şimdi?
Şimdi buraya gel.
Araba bakın beyaz renge döndü.
Şuraya koyuyorsun arabayı. Koy oraya.
Nereye? Buraya.
Ee, şöyle koyuyorsun.
He böyle.
Koy. Koy, koy. İttir oraya doğru. Ha, şimdi orada bekle.
Evet.
Bekledim.
Şimdi şimdi çok dikkatli olmamız lazım.
Sıcak su dökelim.
Çünkü sıcak su elimizi yakabilir.
Onu baban döküyor Göksel, sen müdahale etmiyorsun şu anda.
Ben e, senin için
Soğuk su.
Ama o...
önce soğuk suyu dolduruyorum.
Bakın çocuklar, buzlu su.
Altına bir tepsi koyarsak masa ıslanmaz. Ben hemen bir tepsi getireyim.
Ben de birazcık eğlenebilir miyim?
Evet. Bakın çocuklar,
Arabam nerede?
Te- tepsi koyayım.
burası soğuk taraf.
Gidiyorum.
Biz buzlu su hazırladık.
Ben de şöyle yapacağım.
Ve kettle'ımızda soğuk suyumuz, sıcak suyumuz var. Kettle'a da koyacağız. Göksel'cim, şimdi altına
Bir tepsi koyacaksınız.
altına bir tepsi koyalım. Her ihtimale karşı.
Kaldır Göksel.
Göksel'cim kaldırır mısın onu yukarı?
Dur. Aşağı.
Oyuncağı kaldır. Şöyle tepsi koyarsanız masanız ıslanmaz.
Evet.
Şimdi önce soğuk suyumuzu koyalım şuraya.
Şimdi. Ben yap.
Bence o buzları tek tek elinizle alsanız daha iyi.
Buzları atamayız, küçük zaten ya. Soğuk su koyuyoruz oraya.
Ne yapıyorum baba? Baba.
Bakın şu anda buzlar var.
Bu buzlu su.
Anne ben de.
Şimdi buraya sıcak su koyacağımız için çok dikkatli olmamız lazım. Yoksa elimiz yanabilir.
Göksel'cim o zaman tek tek yapalım. Önce soğuk mu yapsak?
Yok.
Göksel'cim bir müsaade et anneciğim.
Sakın oyuncağa dokunmuyoruz. Burası kaynar su, elimiz yanabilir.
Evet. Sıcak suyu da koyduk.
Şuraya mı dokunuyorum?
Sen bir çekil bakayım Göksel'cim.
Dur.
Arkadaşlar şuraya
Bakın şuraya, buraya sıcak su, kırmızı tarafa, bu tarafa buzlu soğuk su koyduk.
Şimdi.
Tamam mı çocuklar?
buraya buraya elleyin.
Evet.
Sıcak su yok. Burada sıcak suyu elleyince hiç sıcak su.
Evet Göksel'cim şimdi
Şimdi. Önce hangi suyu yapalım?
sıcak mı yapalım Göksel, soğuk mu?
Mavi su.
Soğuk su istiyor.
Soğuk su.
Evet. Suyu açmak için buradaki düğmeye basman gerekiyor.
Göksel bas bakalım.
Ben
Ama yavaş bas. Çok basma.
neredeki düğmeyi?
Şuraya.
Bu
Hayır hayır. Buna.
Bas bakalım ona biraz.
Bas.
Aa bakın çocuklar, arabanın rengi mavi oldu. Eski rengine dönüyor bakın.
Bakar mısınız çocuklar? Bunları annenizle babanızla yapın çünkü kaynar su kullandık. Hayır Göksel'cim bir saniye.
Şimdi bekle.
Bir saniye.
Bir dakika, suyu karıştırma.
İyice iyice yapalım.
Bak. Bunu iyice boşaltıyorsun, bitiriyorsun.
İyice boşalt Göksel.
Bitiriyorsun.
Bakın su tankında su doluyor şu anda.
Boşalt, boşalt, boşalt. Tamam.
Harikaymış çocuklar.
Sonra bu suyu geri yerine koyuyorsunuz. Yoksa sıcak su su karışır, rengi değişmez.
Bakın şimdi tekrar suyu tekrar
Buradan geri koyuyorsunuz suyu.
Sıcak suyu da ben yapacağım.
koyuyorsunuz. Tamam.
Tamam. Sonra bunu geri takıyorsunuz.
Geri taktık.
Şimdi sıcak suyu yapıyoruz ama dikkatli, elimiz yanabilir.
Göksel'cim dikkat ediyorsun.
Yavaşça yapıyoruz.
Aa, arabaya bakın çocuklar. Kıp, bakın bir dakika, bir dakika bekler misin Göksel'cim? Ben basayım çünkü göremedik tam. Bakın.
Şimdi bir daha koyalım sıcak suyu yerine.
Bakın bir daha koyalım.
<laughs> Çok güzel.
Bembeyaz oldu araba.
Şimdi sıra geldi.
Çocuklar bakar mısınız? Araba bembeyaz oluyor.
Şimdi sıra geldi şunu yık. Şimdi asansörü indiriyorum.
Asansörü indir.
Şimdi bir dakika.
Yukarı çık Göksel, asansörü indir.
Düğmeye bas.
Dur dur aşağıya.
Dur bir dakika.
Düğme, düğmeye bas. Bak ona değil, ona değil.
Buna bak.
Hayır, ona değil.
Tamam mavi. Bak mavi oluyor araba.
Bir dakika.
Soğuk soğuk. Soğuk su dökünce mavi, sıcak su dökünce kırmızı oluyor çocuklar.
Bir dakika.
Bizdeki bu. Sizlerden ne renk çıkar bilemiyorum.
Göksel bak, bekle oğlum. Dediğimi yap, tamam mı?
Aa, dur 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 şunu şunu.
Dur, o bir dakika. Şu düğmeye basıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Bas.
Uy!
Oo, çok güzel. Peki tekrar yukarı çıkartalım arabayı.
Tamam. Koy yerine.
Dur bak dur.
Koy yerine oğlum.
Dur bir dakika, çok güzel.
Evet bakın oradan döndürdüğümüzde çocuklar gördüğünüz gibi.
Şimdi
Arabayı.
şimdi ne yapıyoruz?
Burak.
Oley! Diğer oğlumuz Burak da geldi. Oo süper.
Uy!
Burak geç öbür tarafa. Burak'cığım öbür tarafa geç oğlum.
Burak hadi.
Burak bu tarafa gel.
Burak sen çok değişik bir şey yapacaksın. Bak şimdi.
Burak hadi. Bir dakika bekle. Beraber yapın.
Burak bak şimdi.
Babası. Bir dakika bekle Göksel'cim. Ay, Göksel'cim.
Bak şimdi.
Dur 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 dur.
Bak şimdi.
Çocuklar kanalımıza üye olmayı ve bizi beğenmeyi unutmuyorsunuz.
Hoppa!
Bakın nasıl gitti.
Şimdi fırçalama yerine koyacağız bir de.
Heh. Fırçalama yerine koyalım. Bakın çocuklar burada fırçalama yeri var.
Koy Burak buraya.
Koyun. Burak'cığım koy.
Koy.
Hadi fırçalama.
Koy Burak.
Evet çocuklar kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi düşün- unutmuyorsunuz.
Buraya koyacağız. Buraya.
Bir de şu ne?
Şuraya,
Şu,
Bakın bu oto yıkama,
şuraya.
şu, şu, şu.
araç yıkama.
Dur. Burak'ı çevirtelim, dur. Bu- Burak yapsın. Burak şunu çeviriyorsun. Çevir, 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 çevir.
Göksel öbür tarafa geç bakayım.
Çevir, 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 çevir.
Bakın Burak da çeviriyor çocuklar.
Dur bekle şimdi. Dur.
Burak bu düğmeye basıyorsun.
Bekle, bekle.
Bir dakika Göksel'cim.
Bak. Şuradan ittir Burak bunu. Arabayı ittir buradan.
Vay be.
İttir.
Evet çıkıyor, yıkamaya sokuyoruz.
Şimdi fırçalama. Şuradan gel.
Fırçalamaya soktuk.
Çevir. Şuradan çevireceksin.
Göksel çe- isterseniz.
Şuradan çevir Burak.
Burak.
Böyle çevir bunu.
Bakın çocuklar böyle çeviriyoruz.
Çevir.
Çevir Burak.
Tamam.
Çevir.
Babası yardım et istersen. Çeviriyor gerçi.
Çevir, çevir, çevir. Heh.
Tamam.
Tamam. Şöyle te- temizledik.
Burak bak şimdi.
Dur. Eski yerine koyuyoruz şimdi. Şimdi biraz daha yukarıdan çevir Burak. Çevir yukarıdan yukarıdan.
Burak'a yardım edeyim mi?
Çevir çevir çevir.
Evet evet hadi bakalım.
Burak.
Tamam.
Bak
Göksel sen
Şimdi
Burak şu, şu düğmeye basıyorsun Burak, mavi düğmeye.
yaptın.
şimdi bak burası sıcak su.
Mavi düğmeye bas.
Sıcak su.
Dur.
Bas, bas mavi düğmeye.
Sıcak suya bas. Bas.
Sen elini... Bak araba ne renk oluyor Burak. Sıcak su.
Şimdi şuna bas.
Şimdi dur. Bak.
Burak şimdi
Burak bekle oğlum. Sıcak su elin yanar. Bekle. Şimdi soğuk suya basacaksın, tamam mı? Bekle bekle. Ben sana bas deyince.
ben de düğmeye basacağım.
Bir dakika şimdi değil Göksel'cim.
Şimdi bir de Burak soğuk suya bassın. Bas soğuk suya buraya. Buraya Burak.
Soğuk suya bas Gök Burak'cığım.
Şuraya basacaksın. Şuraya. Bas.
Bakın çocuklar mavi oldu. Burak gördün mü? Araba masmavi oldu Göksel.
Burak şu tuşa basınca ne oluyor söyleyeyim mi?
Tamam.
Bak, bas, bak bak.
Şimdi dur dur dur. Heh, bas.
Bakın çocuklar gene gitti.
Hoppa!
Oley.
Evet çocuklar gördüğünüz gibi soğuk suya bastığımızda mavi, kırmızıya, e, asansörü yukarı çevirmek için
Tamam çevir. Şurayı çevir. Çevir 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 çevir.
<laughs>
anahtarı kullanıyorsunuz. İnanılmaz derecede çok güzel bir oyuncak.
Mavi tuşa Burak bas. Mavi tuşa.
Mutlaka sizler de alıyor olun.
O yapsın, tamam mı? Dur o yapsın.
Bas mavi tuşa. Bak şimdi.
Buraya bas Burak.
Bas.
Kanalımıza üye olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oraya değil buraya. Buraya buraya buraya.
Biz bunda hala oynamaya devam edeceğiz.
Bas.
Evet.
Bas.
Burak basıyor.
Bas Burak. Şöyle. Böyle.
Evet.
Oley.
Şimdi bir tane.
Tamam.
Şimdi Göksel Burak bir el sallayın arkadaşlarınıza.
Hadi bay bay deyin arkadaşlar.
Bay bay.
Bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Burak bana bak oğlum.
Bay bay de.
Bay bay.
Burak bana bak.
Bay bay.
Burak'cığım. Burak şimdi e, tabii şey yaptı. Hadi görüşmek üzere. Kanalımıza üye olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın çocuklar.
Çevir Burak, burayı yukarı çıksın. Buraya çevir.
Ben çevireyim mi?
Bay bay.
Çevir çevir.
Son kez size göstereyim. Son kez size gösteriyorum.
Ben bunu hala oynayacağım.
Hadi Burak bas buraya. Buraya bas.
Çok
Bas Burak.
Buraya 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 bak. Burada. Dur oğlum, o bas.
bas bas.
Bas.
Bas. Uy!
Oley Burak yaptı.
Evet.
Bir tane bir tane ben oynayayım.
Görüşmek üzere çocuklar.
Bir tane ben oynayayım.
Tamam.